Heyri. Selamünaleyküm Rafık.
Aleykümselam dayı.
Ay bana şu geçen gün verdiğinden versene bir tane.
Geçen gün verdiğimden mi vereyim?
He.
<laughs> Ezgi kırık iyi alıştın ha. <laughs> Ezgi kırık sen az dersin oğlum. Dur ben sana getireceğim. E, ama dayı şimdi o her zamanki verdiğimden yok ya.
Ya ondan olsa iyiydi ya.
Başka vereyim ben, o ondan daha etkili ama.
Daha etkili mi?
Daha etkili.
E ver bakalım bir de onu deneyek.
Dur ben sana ondan getireceğim. Be bekle sen.
Tamam dayı.
Dayı ben sana damat tepsisi vereyim dayı. Sen bunu götür. Tamam mı? Memnun kalmazsan gel benim yanıma.
Kardeşim biz damat mıyık ya?
Oğlum senin damattan ne farkın var ezgi kırık senin. <laughs> Sen bak, bak ben daha giden gün ben bir arkadaşın oğlu evlendi, ona verdim bundan.
Hmm.
otuz beş gün oldu daha olan evden çıkmadı.
Yok ya.
<laughs> Vallahi otuz beş günden beri ezgi kırık evden çıkmadı.
Tamam bir götürek deneyek o zaman bunu dayı biz.
Yeri, yeri. Yediken iki üç tane adam koşa koşa gidelim.
Tamam dayı koşa koşa.
Yeri ben hesabına yazarım ben onu yeri. Ne az dersin oğlum sen. He bak gel buraya.
Ne oldu dayı, hayır mı?
Al şunu da yengeme ver. <laughs> Gönlünü al önce oğlum ya.
O tamam dayı, eyvallah.
<laughs> Yani mal iyi yeri. Yeri ezgi kırık.
Eyvallah dayı.
Ben Heyri Abudiçi. Dördüncü kuşaktan böyle ben bu işle uğraşıyorum. Dördüncü kuşak benim yani. Benim dedem, dedemin dedesi, dedemin dedesinin en büyük dedesi. İlk Ebidiçi'ni bulan adam, ilk bu işe başlayan. Biz dört kuşaktan beri bu şeyi yapıyoruz. doksan beş çeşit çerezimiz var. Burada doksan beş çeşit çerezin hepsi de günlük aa şurada şu makinede kavruluyor. Makineden kavruluyor. Öyle üç kilo, üç kilo, beş kilo, beş kilo kavurup koyuk yani. Günlük bizde bütün mallar günlük, günlük yani. Misal bak şu cevizli sucuk var ya, bunun mucidi benim büyük nenem. İlk nenem yaptı. Bizim bağımız vardı bu karga sekmezde. Tehennemi üzümü vardı. Biz onu da bayağı sökerdik, kaynatırdı. Orada da şiremizi yapardı, bekmezimizi ayırırdı. Kalanıyla da bastık yapardı bize. E, evvelden iyiydi. Evvelden kışın böyle bizim şire sandığımız vardı. Çıkartırdık tandırın dibinde oturduğumuz yerde. Bir yandan şiremizi yerdik, bir yandan babam rahmetli hekiyen atırdı falan. O günler iyiydi. Tabii şimdi bunu tandır başına yiyen kalmadı. E, soba başında yiyin, kalorifer başında yiyin değil mi? Kanaferlerde oturduğunuz yerde yiyin böyle çerez gibi iyi olur. Şu fıstıkları da ben buldum. E, bunu da ben buldum. Ben fıstıkları böyle ipe dizdim, şeye batırdım, çıkardım, oldu yani. E, bunun da mucidi benim yani. Bizim burada en büyük sıkıntımız bizim çeşidimizin çok fazla olması. Kuru yemiş, baharat, kuru meyve, lokum olarak yaklaşık binden fazla bizim çeşidimiz var. Çeşit çok olduğu kimi müşterinin de kafası karışık, benim de kafam karışık. Bu kadar çeşit koymayak düvene dedim. Ya ama ortaklarımız dedi ki ya koyak iyi olur dedi. Koyduk. E, çeşit biraz çok olduğu kimi sıkıntı yaşayık tabii ki.
Zaten yüz çeşit baharatımız var. yüz çeşit. Biberlerin hepsini biz burada kendi elimizden yaptık. Kurutmalıkları benim avrat kurudu, damla kurudu. Biberi de biz yaptık yani. Şimdi bir de pul biber her yerden alınmaz. Ha, ben onu da söyleyek yani. Pul biber deyip geçmeyin yani. Biz birinci sınıf pul biber yaptık. Bu konuda da iddialıyık. E, onu da söyleyeyim. Bak şu psikopat var ya. Geçen gün şöyle bir çimdik ağzıma attım. E, dört gün ağzım yandı ya. E, kış içinde özel e, baharatlar ve bitki çayları getirdik. Mesela bu kış e, kesinlikle soğuk almayacaksınız. Alırsanız da çabuk verirsiniz yani. E, ben de giden gün böyle hafif üşüttü kim oldum. Hemen şu papatya çayından içtim, bir şeyim kalmadı yani.
Hayri Bey, ben size yerleri süpürün demedim mi?
Yerlerimi süpüreyim. Git de sonra süpürürüm ben şimdi.
Hayri Bey, bu işletme sizin değil miydi?
He benim. Ya bizde şey öyle yani patron işçi ayrımı yok bizde. Herkes her işi yapabilir yani. Sen, sen ona bakma. Bunlar da kurumuş meyvelerimiz. Kurumuş meyve şeylerimiz de var. Mesela ki iki kivi, kivi var. Kurumuş kivi var. Efendim ben söyleyeyim. Ee, portakal var. Kurumuş portakal.
Hayri Bey, camları niye silmediniz?
Bu birazdan silerim. Sen git. Ee, kurumuş balcan var. O şurada bak bu kurumuş balcan var. E, Turp var. E, tere var. Ee, bunlar da teze. Bunlar da teze. Ee, başka bir yerde bu kadar tezelikte mal bulamazsınız yani.
Bu kaça hayri?
Ya havle ve la ya Rabbi ya Resulallah. Ali abi. Ben sana bir şey diyeyim abi.
Ne hayri?
Sen hiçbir şey alma buradan.
Ha.
Tamam mı? Al sen şunu. Canın ne çekiyse doldur abi ağzına kadar.
Ha.
Tamam mı? Al, al şunu da bunu da doldur ağzına kadar. Ne, ne canın çekiyse doldur abi. Para pul da verme. Senin canın ciğerin sağ olsun.
Allah razı olsun hayri ya.
Ne, ne demek Ali abi, biz yabancı mıyız?
Farkımız yok bileyim.
Hiç farkımız yok Ali abi, ne demek?
Sağ ol hayri.
Ne demek, sen de sağ ol. Sen de sağ ol. Her gün yani tezgahta mal koymayı yiy. O sandım, vallahi o sandım yani.
Hayri Bey.
Ya Hayri Bey. Buyur emmisi.
Ee, şey biz akşam AK Parti yapacağız da böyle karışık çerez alacaktık.
Karışık çerez mi isteyiz?
Evet.
Ha. Ben mi karıştırayım, sen kafana göre mi karıştıracaksın?
Siz kafanıza göre takılın ya.
Tamam, ben kafama göre ayarlayayım sen o zaman karışık çerez.
Evet.
E, tamam. Tamam emmisi. Ee, heh. Aa, bu da tamam emmisi. Bak bunların hepsi size verdim. Aa, bu da atom karışık yaptım. Bunların hepsi sizde.
Beyefendi bunlar bize çok gelir. Biz sadece on liralık karışık istiyoruz. Bütün paramız bu.
On, on iki etlik mi?
Evet.
Ha. Ee, o zaman emmisi dur. Ama siz şunu alın. Ha, şurada poşete koyun götürün. Bu hediyem olsun size. E, yeri. E, şu, şurada hediyem olsun size.
Şey, fıstıkı da koydunuz mu?
Fıstık kimi?
Evet.
Yok eşeğin kuyruğunu koydum oğlum. Bu ne lan? He? Oğlum erkek adam böyle şopla takar, manyak mısın sen?
Moda.
Moda mı? Mod, modanın şimdi şey, şey, ettirme. Şu on tane o kıza ver, demin ki kıza ver. Heyri abim ver dedi.
Tamam.
Tamam mı? Heyri abim ver dedi. Para alman dedi. Heyri abim de.
Şşş, bacanak. Bacanak.
Ya bacanak kafamı karıştırdın.
Bacanak.
Ben şey, para sayayım ben burada. Kafamı karıştırdın bacanak.
Bacanak ben sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeyim?
Acı bu ay kim parayı verse bana maaşımı.
Oğlum işe bölüm başladın ne maaşı ya? Hemen, hemen maaş mı olur bacanak?
Oğlum tamam da önceden versene, öteberi almam lazım. Kış geliyor bacanak, evin eksiği çok.
Ha. Ee, al o zaman bacanak, ben sana biraz vereyim. Evin eşlerini al, ben maaşından kestiririm sana.
Ha.
Tamam. Ya, ya.
Bacanak, bacanak. Acı bir sonraki ayınkini de versene lan.
Ya bacanak patron kızar ama. Ha, ama şimdi ben patron ben langir lingir ederse ben ne diyeyim adama?
Bacanak evin kirası geldi, ödeyemezsem evden atıcılar beni.
Al o zaman şunu, şunu da yeri. Bir, bir şey deme. Kimseye bir şey deme, tamam mı bacanak? Tamam.
E, e, bacanak. Acı üçüncü ayınkini de versene lan.
Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah. Bak oğlum üç aylık maaş mı alınır bir yerde ya? Nerede görülmüş bu bacanak ya? Bak sen eski köye yeni adet getireyim. Bak senin yüzün ikimiz de kovulacak ha. Vallahi bak her gittiğimiz yerde senin yüzüne kovuluyum ben ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hayri Bey, kovuldun.